Sütçü Kız. Bir varmış bir yokmuş. Güzel bir köyde süt satarak geçinen bir kız varmış. Köy ile kasaba arasında gidip geliyormuş. Fakat kasaba yolu ona hiç sıkıcı gelmiyormuş. Çünkü sütçü kız aslında büyük bir hayalciymiş. Elindeki sütü göğümüyle yolda yürürken bir yandan da sütü satınca ne yapabileceğinin hayalini kuruyormuş. Bir yandan yürüyor, bir yandan da nasıl zengin olacağının hayalini kuruyormuş.
Şimdi pazara gidince karşıma iyi kalpli zengin bir adam çıkar. Bu güğümdeki sütü iyi kalpli yaşlı adama satarım. O da bana çok para verir. Ben de o parayla ne yaparım acaba? Paranın boşa durmaması gerekir. Ben akıllı bir kızım. Paramı çarçur etmem. Hah, buldum. Zengin olmak için yatırım yapmak lazım. Bana bir sürü yumurta verecek bir tavuk alırım. Tavuk bana yumurta verdiğinde onları satabilecek bir sepete koyarım. Yumurta demek para demektir. Sepetimi koluma takarım. Yumurtalar karşılığında bana iyi para verecek olan müşteriler ararım. Bütün köyü dolaşırım. İyilik meleği komşu teyzeye götürürüm. Daha sonra yumurtaların parasını biriktiririm. Yine yatırım yapmam lazım. Zengin olmak için para kazanmak beni çok mutlu eder. Pazara gidip bir sürü yumurta verecek yeni tavuklar satın alırım. Horoz alırım. Tavuklar bazı yumurtalar üzerine kuluçkaya yatar. Yumurtalardan civciv çıkar ve böylece pek çok civcivim olur. Civciv demek daha çok tavuk, daha çok yumurta, daha çok para demektir. Artık tavuklarım çoğaldı. Sadece yumurta değil, bazı tavukları da satabilirim. Böylece tavuklardan ve yumurtalardan satarak kazandığım parayı bir kesenin içine koyarım. Biriktiririm. Oo, ne çok param olmuş. Yine yatırım yapsam iyi olur. Aman dikkat! Paraları israf etmemeliyim. Biriktirdiğim parayla süt verecek bir inek alsam iyi olur. Ama param yetmez. En iyisi dağdaki çobana giderim. Bu parayla bir keçi satın alırım. Keçiler biraz inatçıdır. Ama keçilerin sütü değerlidir. Ah keçim, eve götürürken ne kadar da mutlu olurum. Benim de artık bir keçim var. Ben keçimi çok severim. Keçime çok iyi bakar ve onu güzel beslerim. Böylece keçim bana çok süt verir. Ben de onun vereceği sütleri kaynatır, peynir mayasıyla mayalarım. Böylece çok büyük ve lezzetli yuvarlak peynirler yaparım. Çok zengin olacağım. Ama önce peynirleri satmam lazım. Acaba nereye satmalı? O peynirleri götürüp bakkala satarım. O da bana teşekkür edip iyi para verir. Çünkü benim peynirlerim çok güzel olur. Bu bölgede benim yaptığım peynirlerin tadı aranır. Bakkalın pek çok müşterisi gelir. Benim peynirlerimi satın almak ister.
Artık pek çok ürünler satıyorum. Onları taşımakta zorlanıyorum. Keçiden aldığım sütle yaptığım peynirlerin parasıyla bir eşek alırım. Bundan sonra eşekle daha çok mal taşır ve daha çok zengin olacağım işler yapabilirim. Adını Karakaçan koyarım. Karakaçan'ın üzerine eyer koyup süt güğümlerini ona yüklerim. Daha sonra küçük bir yük arabası satın alırım. Arabanın iki tekerleği olur. Eşeğimi arabaya koşarım. Böylece daha çok süt satarım. Daha çok para kazanırım. Artık biraz daha rahat yaşamak benim hakkım. İşlerimi araba ile görürüm.
Sütçü kızın hayalleri durmak bilmez, gözünü hırs bürümüştür. Bir yandan yürüyor, bir yandan da hayal kurmaya devam ediyormuş.
Sütü, yumurtayı, tavukları ve peyniri bu şekilde taşıyarak çok ama çok para kazanırım. Peki daha sonra ne yaparım? Hele kese kese param olsun, ben ne yapacağımı bilirim. Daha önce param yetişmediği için alamadığım inek, hayalimi gerçekleştirmem lazım. Doğruca pazara giderim. Bana daha çok süt verecek bir inek alırım. Çünkü inekler keçilerden daha çok süt verir. Adını Nazlı koyarım. Ay, birkaç gün içinde ne kadar güzel bir işim olacak. Köyün en zengin kızı ben olacağım. İnek sayesinde çok fazla süt elde edince tabii süt güğümlerim ve peynirlerim artacak. Arabamla hem süt hem başka şeyler taşıyacağım. Pazara daha çok süt götürüp daha çok zengin olacağım. Evet, işte her şeyi taşıdığım şu bir güğüm süte borçluyum.
Diyerek tatlı tatlı hayaller kuruyordu. Bir yandan da yürümeye devam ediyordu. Sütçü kız hayalleriyle mutluydu. Bir elinde süt güğümü hem yürüyor hem de mutluluktan havaya bakıyor. Önünü görmüyordu. Ayağı taşa takıldı. Süt güğümü elinden yere düştü. Güğümdeki sütün hepsi de yere döküldü.
Ah, eyvah, şimdi ben ne yapacağım?
Diye bağırdı. Her şey mahvolmuştu. Sütçü kızın hayallerinin sermayesi yerlerde yuvarlanıyordu. Ah olamaz, tüm hayallerim yıkıldı. Ben şimdi ne yapacağım diye ağlamaya başladı. Hayal kurmadan önce gerçekleri görmeyi acı bir şekilde öğrendi sütçü kız.
Bremen Çalgıcıları. Çok çok eski zamanların birinde bir adam ve onun bir eşeği varmış. Bu eşek yorgunluk nedir bilmeden çuvalların hepsini taşırmış. Fakat gel zaman git zaman gücünden kaybetmeye ve artık çuvalları taşıyamamaya başlamış. Eşeğin sahibi ise eşeği işe yaramaz olarak görmeye başlamış ve onu boş yere beslemeyi gereksiz görüyormuş. Eşek bu durumun farkına varıp sahibi daha fazla rahatsız etmek istemediği için başını alıp çıkmış ve Bremen şehrinin yolunu tutmuş. Yük taşıyamıyorsa Bremen'de çalgıcı olabileceğini düşünmüş.
Eşek yolda yürürken bir köpek ile karşılaşmış. Köpek av köpeğiydi ve yolda upuzun yatıyormuş. Köpek o kadar yorgun bir şekilde yatıyormuş ki burnundan soluyormuş. Eşek sormuş: "Hey köpek, neden böyle soluk soluğasın? Söyle bakayım bana." Köpek cevap vermiş: "Sorma eşek kardeş, çok yaşlandım. Gün geçtikçe eski gücümden hiçbir şey kalmaz oluyor. Ava gittiğimizde sahibimin istediği gibi koşamadığım için beni öldürmek istedi. Ben de son gücümle kaçıp kurtuldum elinden. Artık karnımı bu yaşlı halimle nasıl doyururum bilemem." Eşek demiş ki: "Aslında ben Bremen şehrine gidiyorum. Bremen'de kent çalgıcı olmayı düşünüyorum. Sen de benimle gel ve çalgı için kurulacak bandoya gir. Ben lavta çalıyorum. Sen de davul çalarsın." Bu öneri köpeğin hoşuna gitmiş. İkisi birlikte yola çıkmışlar. Bir süre sonra yolun kenarında bir kedi görmüşler. Kedinin yüzüne baktıklarında çok kötü bir durumda olduğunu anlamışlar. Eşek sormuş: "Hayrola kedi? İşlerin pek yolunda değil anlaşılan." Kedi yüzünü dönüp cevap vermiş: "İnsan yanıp tutuşurken nasıl neşeli olsun? Gördüğünüz gibi yaşlandım. Dişlerim bir işe yaramaz oldu. Fareleri kovalayamıyorum. Bunu gören hanımım beni suda boğmak istedi. Son anda kaçıp kurtuldum. Ama yaşlılığa derman yok. Şimdi bir başıma ne yapacağım?" Eşek demiş ki: "Bizimle birlikte gel. Kediler müzikten anlar. Bremen'e gidiyoruz. Oraya varınca mızıkacı olursun." Kedi bu sözü hoş karşılamış ve teklifi kabul ederek beraber yola koyulmuşlar. Bu üç ihtiyar yolda giderken bir çiftliğin önünden geçiyorlarmış. Tam o sırada ciyak ciyak sesiyle ötmeye çalışan bir horoz görüvermişler. Eşek hemen ona dönerek: "Hey horoz, sesin hastaymışsın gibi çıkıyor. Neyin var senin?" demiş. Horoz da cevap vermiş: "Aslında havanın güzel olacağını bildiriyordum. Ama ben içeriden duydum. Yarın misafirler gelecek ve benim çorbamı yiyeceklermiş. Nasıl olsa bu akşam kellem uçacak. Bari ben de gırtlağım yırtılıncaya kadar bağırayım dedim." Eşek: "Zavallı horozcuk, madem böyle bir derdin var, haydi bizimle gel. Biz Bremen'e gidiyoruz. Ne ile karşılaşırsak karşılaşalım, ölmekten daha iyidir. Senin sesin güzele benziyor." Horoz bu öneriyi beğenmiş ve dört yolcu birlikte yola koyulmuşlar. Bu dört yolcu aynı gün içerisinde Bremen'e gidemediler. Akşamleyin bir ormana varmışlar. Burada geceleyelim demişler. Eşek ile köpek büyük bir ağaç bulup altına uzanmışlar.
Kedi ve horoz da ağacın dallarına çıkıvermişler. Horoz uyumadan önce çevreye bakınmış. Uzaktan küçük bir ışık görür gibi olmuş. Arkadaşlarına seslenmiş. "Işık görünüyor, yakınlarda bir ev olsa gerek" demiş. Eşek, "Aslında kalkıp oraya gitsek daha iyi olur. Burası hiç rahat bir yere benzemiyor. Orada birkaç parça kemik, biraz et bulursa pek hoşuna gideceğini düşünmüş. Bunun üzerine ışığa doğru hareket etmişler. Yaklaştıkça ışığın parıltısı artmış. Sonunda evin aslında haydutların mekan tuttuğu eve varmışlar. İçlerinde en irisi eşek olduğu için pencereye o yaklaşmış. İçeriye bakmış. Horoz eşeğe sormuş. "Neler görüyorsun babacan?" Eşek, "Kurulmuş bir sofra, üstünde her türlü yiyecek ve içecek var. Ama içeride haydutlar var ve oturmuş keyif çatıyorlar." Horoz, "Tam da bize göre bir iş" demiş ve hafifçe gülmüş. Eşek, "Keşke bu sofranın başında biz olsak." Her kafadan haydutları kaçırmak için nasıl bir yol bulacaklarına dair ses çıkmaya başlamış. Sonunda bir çare bulmuşlar. Eşek ön ayaklarını kaldırıp ve pencereye dayayarak köpek eşeğin sırtına çıkacak, kedi köpeğin üstüne tırmanacak, horoz da uçacak, köpeğin tepesine konacak. Düşündükleri planı uygulamışlar. Sonra biri işaret verince hep birazdan şarkı söylemeye başlamışlar. Eşek anırmış, köpek havlamış, kedi miyavlamış, horoz da ötmüş. Sonra apansız pencereden içeri dalıvermişler. Haydutlar bu acayip bağırış, çağırış ve gürültüyü duyunca oldukları yerden fırlamışlar. İçeriye herhalde bir hortlak girdi sanmışlar. Arkalarına bakmadan ormana doğru kaçıvermişler. Bunun üzerine dört arkadaş sofraya yumulmuş haydutların artıklarına saldırmışlar. Sanki 40 yıldan beri açmış gibi yemekleri atıştırmışlar. İşleri bittikten sonra ışığı kapatmışlar. Herkes kendi keyfine göre rahat edebileceği bir yer aramış. Yerlerini bulunca serilip yatmışlar. Yol yorgun oldukları için az sonra da hepsi uykuya dalmış. Vakit epey geçince haydutlar ormandan eve bakmış ve ışığın kapanmış ve ortalığın sessiz olduğunu görünce elebaşları, "Boş yere mantara basmamalıydık ama oldu" demiş. İçlerinden birisini seçerek eve bakmaya yollamış. Adam bakmış, her yer sessiz ve mutfağa girmiş. Lambayı yakmaya eli gitmiş. Kedinin parıldayan gözlerini yanık ateş sanmış. Kükürtlü bir çöp almış. Bunu ateşte tutuşturmak istemiş ama kedi şakadan anlar mı? Adamın suratına atıldığı gibi tüm gücüyle tırnaklarını geçirmiş. Haydut o kadar çok korkmuş ki arka kapıya doğru kaçmaya başlamış.
Ama orada yatan köpek onun üzerine atlamış ve ayağından bir güzel ısırmış. Haydut avluya yönelerek kaçmak istemiş ama eşek de arka bacaklarıyla bir çifte savurmuş. Bu gürültülere uyanan horoz da ötmeye başlamış. Haydut alabildiğine koşarak soluk soluğa elebaşının yanına gelmiş. Sormayın demiş, evde korkunç bir cadı oturuyor. Yüzüme doğru atıldı, cadı tırnaklarıyla tüm yüzümü çizdi. İşte bakın suratım ne hale geldi. Kapının önünde acayip bir adam var. Elinde kocaman bir bıçak var. Hiç acımadan ayağıma sapladı. Avluyu desen ne olduğunu anlamadığım bir kara koncoloz var. Beni meşe sopasıyla patakladı. Damada bir yargıç var. Getirin şu keratayı bana diye bağır bağır bağırıyordu. Canımı zor kurtardım. O günden sonra bir daha dönmemek üzere haydutlar orayı terk etmişler. Dört Bremen mızıkacısının bu ev çok ama çok hoşlarına gitti. Böyle bir ev bulmuşken Bremen'e gitmekten vazgeçmiş ve ömürlerini bu evde geçirmeye karar vermişler.